İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İ M K B'de bir şirket için iki farklı aracı kurumdan hedef fiyat geldi. Bu şirket TOFAŞ, borsadaki koduyla TOASO. Şeker Yatırım TOFAŞ için hedef fiyatını üç yüz seksen yedi lira olarak belirledi. Tavsiyesi ise al. Bu videoyu çektiğim esnada bir TOFAŞ hisse senedi üç yüz üç lira elli kuruştu. Buna göre Şeker Yatırım yüzde yirmi bir nokta elli yedilik bir artış öngörüyor TOFAŞ için. İkinci aracı kurum Halk Yatırım. Halk Yatırım üç yüz altmış bir lira seksen kuruş olarak daha önce bir hedef fiyat koymuştu TOFAŞ için. Bunu üç yüz kırk üç lira elli kuruşa revize etti. Al olan tavsiyesini de tut olarak değiştirdi. yüzde on üç nokta on yedilik bir artış öngörüyor durumda şu an için Halk Yatırım TOFAŞ hisseleri için. Dediğim gibi bu videoyu çektiğim esnada bir TOFAŞ hisse senedi üç yüz üç lira elli kuruştu. Son bir yıllık seyri ise TOFAŞ'ın en düşük yüz yetmiş lira yetmiş bir kuruşu, en yüksek üç yüz yirmi bir lirayı gördü TOFAŞ hisseleri. En yüksek üç yüz yirmi bir lirayı gördü. Şu anda üç yüz üç buçuk. Şeker Yatırım üç yüz seksen yedi lira. Halk Yatırım ise üç yüz kırk üç buçuk liralık hedefler koydu. TOFAŞ'ın piyasa değeri ise yüz elli bir milyar yedi yüz elli milyon T L. TOFAŞ yatırımcıları için önemli bir hedef fiyat açıklaması.